Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Gelir de koynuna girerim ama kobrayı dolarım boynuma. Aha benim adım
Arkadaş hız sınırı 70 olan yerde 120 ile gidiyordu. Arkadaşa en üst sınırdan cezayı yazdık. Bu ülkede her canlı radar yiyene kadar çalışmalarımız devam.
3, 2, 1 körebe.
Lan kardeş, Esat size para veriyormuş. Ev, araba, dükkan falan açacakmış lan. Kapat kepenki, dön memlekete lan kardeş. Lan ne yapıyorsun gözüme?
Mama fiyatlarına gelen zamlar sonrasında kediler AK Parti'yi protesto etmeye başladı. Taksim'e çıkmak isteyen kedilere polis izin vermiyor.
Şu halimize bak ya. Gözümüzü yırtıyoruz burada, taş taşıyoruz size tarihi eser bırakacağız diye. Ondan sonra ne diyorsunuz? Uzaylılar yapmış. Ulan bir teşekkür edin bari. 2,5 litre kola da yok amına koyayım.
Devlet demiryollarının üzerinden geliyor. Yol çok pis. Hem çukur hem de çok taşlıdır. Elinize sağlık.
Hülülülü uyarı. Hülülülü, kafana bir şey düşecek. Kaza geliyorum demez, hülülülü der.
Ahmet Eren. Ne yapıyorsun sen kızımla burada?
Düşme Ahmet'im.
Gel lan buraya. Lan gel lan, sen benim kızıma ne yapıyorsun lan? Gel lan
Sis attı kaçarken Ahmet Eren hız iksiri attı.
buraya. Gel lan buraya. Sen benim kızımın peşinde ne yapıyorsun?
Ahmet Eren kreş çıkışı bekliyoruz seni aslanım.
Yakaladım. Sen benim kızımla lan lan.
Ulti attı sonda.
Sürme.
Arabaya vurmayın.
Lan tamam dön. Sikerim ben.
Birini kesip yiyen var bundan. Aha duydu.
Aklımızı aldın be birader. Öyle şaka mı olur?
Tamam lan yemeyeceğiz, git lan git. <laughs> Ters ters bana bakıyor lan.
Bir şey yok, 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 bir şey yok,
Bir şey yok da niye yarabanın yapıyor?
İçeriden orta gösterin ama.
Cica, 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 cica.
Ne
Cica, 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 cica.
Guck mal, da kommt ein geiler Golf.
Oğlum ne iyi insanlar var ya. Bak martıyı besleyecek kanka izle. Oha fırnat.
يا أمتي صار قريب أنا أن نرجع ذا المجد.
You want a pesto, you want a chest, you wanna fuck manifesto. You wanna carnivore, you wanna gonna jolly, you wanna gonna me. Babam bize bakıyor, dur sigarayı. Bakıyor hala. Yo geldi yani kafaya tak.
İlk adam vitesi birden 5'e geçti birden. İlki altına yapmıştır garanti. Adam merdivenden uçtu inmedi. Fare, abi sen önden git yolu göster ben de hemen arkandayım. Herkes birbirinden korkuyor. Fare, ben tek siz hepsiniz.
Bu parça sevip de kavuşamayanlara gelsin. Kadın adamın düşüşüne değil çıkan sese dönüyor. Bağırsak bir fırsatını bulsak da bağırsak. Yardım çağrısı attı. Son nefesini verdi ama yanlış yerden. Videonun kokusu var.
Korkma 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 korkma.
Öldü diye morga kaldırılan adam yaşadığı halde çıkmasına izin verilmedi.
Abi ben ölmedim. Öldün öldün.
Hacı emmi, elektrikçi arkadaşlar yolda. Hacı emmi, acele etme Hacı emmi, zeytin ağacı değil o.
Hacı emmi melek oldu. Hacı emmi gruptan ayrıldı.
Lan oradan ne kedisi? Pisi pisi çık çık. Oradan değil. Oradan değil.
Oradan değil buradan değil nereden abi? Oradan değil çaresizlik. Bir de kediyi gaza getiriyor bağırtarak. Kedi bir daha evlere girmemeye yemin etti.
Oradan değil. Lan oraya git.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyorum, niye geçinmiyorum? Bir şey söyleyeyim mi? Bu Tayyip'ten Allah razı olsun. Allah benim ömrümü versin ona, o yaşasın 100 sene. Mamiler. Mami.
1, 2, 3! That guy's not even racing you. Yeah, he did. He blinked.